Turna figürü yapmak için böyle bir kareden kağıda ihtiyacımız var. Origami kağıdınız yoksa normal A dört kağıdını kareye çevirerek de yapabilirsiniz. Benim elimdeki kağıdın bir tarafı beyaz renk, bir tarafında desenler var. İlk önce katlamaya iki, köş iki köşeyi bir araya getirerek dikdörtgen yapıyorum. Açıyorum. Bu sefer diğer köşeleri bir araya getiriyorum. Önemli olan düzgün katlamak için köşelerin bir araya geldiğine dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi daha sonra beyaz kısmını çevirerek bu sefer üçgen halinde katlama yapıyorum. Daha sonra açıyorum. Bu sefer yine tekrar diğer köşeleri bir araya getiriyorum. Bu yaptığınız katlamalar, çıkan çizgiler sizin bir sonraki hareketinizi göstermiş oluyor. Bakın zaten kağıt kendi halinde nasıl katlamanız gerektiğini gösteriyor. Şimdi yapacağınız katlamada uçları bir araya getirdiğinizde böyle bir kare parça haline getirmiş oluyorsunuz. Açılan kısımlar aşağı kısımda kalıyor. Bu bir tane tek noktayı alıyorsunuz. Böyle katlıyorsunuz. Tam uç noktadan. Burada referans alacağınız şey ortadaki çizgi noktasında tam paralel gelecek şekilde katlama yapıyorsunuz. Daha sonra diğer köşeye alıyorsunuz. Bu uçtaki üçgen kısmı geriye doğru katlıyorsunuz. Burada tek dikkat etmeniz gereken şu iki çizgiyi paralel alacak şekilde üçgeni katlamak. Tekrar böyle açıyoruz. Şimdi yapacağınız bunları açmak. Bu tek yaprağı yukarı doğru kaldıracaksınız. Şöyle. Kaldırdığınızda şurada çizgiler gözükecek. Bu çizgilerden katlama yapmanız gerekiyor. Böyle. Ve daha sonra böyle. Böylelikle kağıdımızın bir kısmını katlamış oluyoruz. Şimdi diğer tarafını çeviriyoruz. Aynı işlemleri bu tarafta da uygulayacağız. Bu köşeyi alıyoruz. Ortadaki gelecek çizgiye doğru paralel şekilde katlıyoruz. Tekrar ortadaki çizgiye paralel olacak şekilde katlamamızı yapıyoruz.
Yine üçgenimizi arkaya doğru hafif bir şekilde katlama yapıyoruz. Tekrar bunları açıyoruz ve kağıdımızı yukarı doğru kaldırarak katlamamızı iki tarafta da aynı şekilde yapmış oluyoruz. Aşağıda açık olan kısmımız var. Yukarıdaki kısmımız da kapalı olan kısım. Aşağıda açık olan, hareketli olan kısmımızda tekrar ilk tek bir parçayı alıp içe doğru katlama yapıyoruz. Bu sefer diğer kısmı alıp katlamamızı yapıyoruz. Aynı işlemi arka taraf için tekrar çevirdiğimiz yön için yapıyoruz. Diğer parça için de aynı işlemi yapıyoruz. Şimdi bu iki noktadan bir tanesi kuyruk kısmını oluşturacak, biri de öndeki baş kısmını oluşturacak. Yukarı doğru, tam şu ara kısımlara doğru, yukarı doğru katlama yapıyoruz. Şöyle göstereyim. İçe doğru katlıyoruz. Kapatıyoruz. Bu tarafı da tekrar aynı şekilde aşağıdakini yukarıya doğru alarak tekrar katlamamızı yapıyoruz. Aradaki noktaları çok hafif bir şekilde böyle aşağı doğru eğmeniz gerekiyor. Biri baş kısmı. Bu taraftakini de aşağıya doğru hafif eğecek şekilde kuyruk kısmını oluşturuyorsunuz. İki yanda da kanat kısımları var. Şimdi bu öndeki baş kısmını içe doğru katlıyoruz. Hafif bir şekilde şekillendiriyoruz. Kuyruk ve baş kısmı. Kanatları için de şöyle aşağıya doğru, bu parçayı aşağıya doğru indiriyorsunuz. Hafif bir katlama yapıyorsunuz. Diğer tarafını da aşağıya doğru indiriyorsunuz. Katlama yapıyorsunuz. Açtığınızda turna kuşunuzu yapmış oluyorsunuz böyle.